Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin on sekiz yılında projesi yapılarak yapımına başlanan ardından Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na devredilen Gebze O S B, Darıca Sahil Metro hattında çalışmalar sürüyor. Seyahat süresi kırk dakika olacak metro hattı, günde üç yüz otuz bin yolcuya hizmet edecek. Gebze bölgesinin trafik yükünü büyük ölçüde azaltacak. Diğer yandan sürücüsüz dörtlü dizi, yüzde altmış üç yerli üretim olan araçların imalatları tamamlandı. Taşıma kapasitesi bin seksen olan araçların hızı doksan kilometreye kadar çıkabilecek. Metro araçlarının ray üstü teslimatı yapılırken dinamik tip test çalışmaları devam ediyor.